Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir e, videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda oyun yok. E, herhangi bir oyun oynamayacağız. Bugün kendimi sizlere tanıtacağım. beş bin aboneye özel bir e, soru cevaplarınızı e, cevaplamaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Genel olarak bütün sorulara baktığımda arkadaşlar bunları toparladım ve e, sorularınızı cevaplamaya karar verdim. İlk öncelikle sorumuz kimsin, nesin, nerede yaşıyorsun, yaşın kaç gibi sorularımızı cevaplayalım. Arkadaşlar adım Bilen, e, lakabımız Yamaç. E, Yamaç ismini seviyorum. Bu yüzden Yamaç ismini kullanıyorum. Yani YouTube'a başladığımda Yamaç ismiyle başladım. Yamaç ismiyle. İsmimden gayet memnunum. E, Yamaç ismiyle devam etmeyi düşünüyorum. Bilginiz olsun. E, otuz bir yaşındayım. bin dokuz yüz doksan doğumluyum. E, yirmi beş yıl İzmir'de yaşadım. E, son beş yıldır da Ankara'da yaşıyorum. Ee, diğer sorulara geçecek olursak e, arkadaşlar evli miyim, e, bekar mıyım? Bunu da hemen cevaplayalım. Evliyim arkadaşlar. Üçüncü çocuğum nasipse yolda. E, yani iki tane aslan gibi oğlum var. Zaten birini biliyorsunuz, Eymen. E, Muhammed Eren e, var. Bir de annesinin karnında olmuş olan bir çocuğumuz daha var. Henüz cinsiyetini bilmiyoruz kardeşler. Erkek mi kız mı? Rabbimden ben razıyım. Sağlıklı olsun kardeşler. Kız erkek fark etmiyor benim için. Bu sorumuzu da cevapladık. Şimdi arkadaşlar beş bin aboneye e, özel şeyler yapıyoruz. Evet. E, şunu da cevaplayalım. Özellikle bunu cevaplamayı çok istiyorum yani. Abi beş bin abone olduk. on bin abone olursak ya da yüz bin abone olursak, bir milyon abone olursak ne düşünüyorsun? Neler yapmayı düşünüyorsun? Hayatında neler değişir? Neler olur? Başka oyunlar oynuyor musun? Oynayacak mısın tarzında. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Eymen Brawl Stars oynamayı çok seviyor. Eymen Brawl Stars oynamayı çok sevdiği için arkadaşlar ben de e, yaklaşık bundan bir buçuk ay önce Brawl Stars'a başladım. Eymen vesile oldu aslında bir nevi. Ve YouTube kanalım daha önceden vardı arkadaşlar. Kullanmıyordum. Bir köşede duruyordu. Yani bir buçuk aylık bir emeğim var YouTube kanalımda. Bir buçuk ayda e, beş bin aboneye ulaştık kardeşler. Çok şükür. Yani sizler sayesinde. Hepinizden Allah bin kere razı olsun. Cansınız. Seviyorum sizleri. Allah sizleri eksikliğinizi göstermesin bana. Gerçekten bunu şey olarak söylemiyorum. Benim için bir takipçi gerçekten çok değerli. Ve kardeşler on bin abone de olsak, yüz bin abone de olsak bu değişmeyecek. Onu da söyleyeyim. Evet, Brawl Stars oyunu oynamaya devam edeceğiz. Yani gittiği yere kadar, artık nereye kadar gider bilemiyorum. Ama on bin aboneden sonra e, tabii ki farklı oyunlar oynayacağım. Onlar için de belki bir kanalda açmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. En çok sorduğunuz soru buydu.
Üçüncü sorumuza geçelim. Neler değişecek? Yani ismimiz değişecek mi? YouTube'da e, değişir mi? E, kanalımızın ismi değişir mi? Hayır, değişmez. Çünkü Yamaç ismini seviyorum. C K R e, çukur anlamını benim için e, temsil eder. E, Yamaç ismi de zaten Yamaç ismini çok sevdiğim için temsil ediyor. E, bir nevi göbek ismim de Yamaç diyebilirsiniz yani. Yamaç ismini çok seviyorum. E, yani ismim değişmez kardeşler. Evet arkadaşlar, çok güzel bir sorumuz daha var. Ee, para kazanınca YouTube'dan e, ikinci ve üçüncü moderatörün genel olarak onlar da seninle beraber bir şeyler kazanabilir mi diye bir sorumuz var. Arkadaşlar şöyle, e, ben ne kadar emek veriyorsam, ne kadar e, emek sarf ediyorsam bu kardeşlerimiz de benim için emek sarf ediyor ve sizler için emek sarf ediyor aslında. Eğer nasip ederse Rabbim güzel yerlere gelirsek kardeşler, e, tabii ki de yanıma alacağım birkaç kardeşim var. Onlar zaten kendilerini biliyor. Onları çok seviyorum. Ee, yani benim için bana değer veren çocuklar varsa ben de e, çocuklara değer verdiğim için onları da e, alıp bir şekilde yürümeyi isterim tabii ki. Nasip olursa tabii ki yani yürümek. E, Rabbim yürümeyi nasip ederse inşallah yürürüz. E, diğer YouTuber'larla e, video çekecek misin sorusuna da gelecek olursak arkadaşlar, zaten şu anda bir Serkan abinizi e, destekliyorum ve onun yanındayım. E, arkadaşlar şöyle, hani diğer YouTuber'lar bizi keşfeder mi, görürler mi, yayınımıza şeref verirler mi bilemem. E, ben yayınlarımı yapıyorum. E, video çekmek isteyen kardeşlerimiz olursa ileride, hani biz de ileride böyle güzel bir e, konuma gelirsek, abonemiz şu anda çok düşük. beş bin aboneyiz, o kadar da düşük değiliz ama yani yolun başındayız diyelim. E, güzel yerlere gelirsek umarım güzel şeyler de yaparız gibi geliyor bana, bilmiyorum. Abi keşke ve iyi ki dediğin bir şey var mı? Varsa ne seviliyorsun demiş kardeşimiz. Teşekkür ederiz. Keşke dediğim bir şey var bu hayatta. Ama onu buradan açıklayamayacağım. Çok özel benim için. Ee, seni seviyorum. Ee, bu soruyu sorduğun için. Benim için en güzel bir sorulardan birisi ve e, sorarsanız cevaplamayacağımı daha önce söylemiştim zaten. Ee, gerçekten keşke dediğim bir şey var. Onu da bir Allah'ım biliyor, bir de ben biliyorum. Bu da bana yeter. Abi YouTube'da e, hayallerin neler diye bir sorumuz var. E, arkadaşlar YouTube'daki en büyük hayalim çocuk mutlu etmek ya. İhtiyacı olan insanlara yardımcı olmak. Güzel bir yerlere gelebilmek. Abuk subuk videolar çekmek değil de e, kazanılan paranın e, insanlarla nasıl böyle mutlu edileceği dair bir videolar çekebilmek. Ya mesela ben bir e, YouTube kanalından diyelim ki şu an para kazanıyorum atıyorum. Kazandığım parayla insan mutlu etmek. O insan bir ekmekle mutlu oluyorsa ben o insana bir ekmek vermek istiyorum. Yani ya da o insan bir e, küçük bir çocuk olursa, Brawl Pass isterse o insana evet Brawl Pass alarak onu mutlu etmeyi isterim.
Ya da bir insan, nasıl diyeyim arkadaşlar, bir aş ister, iş ister. Gerçekten bunlara çok değer veren bir insanım. İnsanlara yardım etmeyi çok seviyorum. Ee, ne kadar gelişeceksin? Çok güzel bir soru. Arkadaşlar ben bu dünyada e, iyilerin çok az olduğunu düşünen bir insanım. E, bu dünyada önem verdiğim e, kriterlerim var. İnsanların da kriterleri vardır. Ve ben kanalım için değil de hani hayat için, hem kanalım için hem hayatım boyunca şu şekilde ilerledim. Hani ne olursan e, ol, sen sen olmaktan vazgeçme. Yaradan her zaman yanında olur. E, Allah'ın izniyle güzel e, hedeflerim var. O hedeflerimi de gerçekleştireceğimi düşünüyorum ama biraz zaman alacak. Bayağı bir zaman alacak hatta. Ama buralardayım yani. Hatta o zaman gelince bu videoyu açıp izlersiniz kardeşler. Abi demiş, seni çok seviyorum. Ee, senin iyi olduğunu bilmeyen o kadar insan var ki demiş. Önyargılı davranıyorlar. Hakaret ve vesaire şeyler var. Onları kafana takmanı istemiyorum senden. Seni kaybetmek istemiyorum diye e, yorum atan kardeşlerim var. Arkadaşlar, kötü insanlar direkt e, yargılamayı çok severler. E, seni tanımayı değil de hani kötü insan olarak sana direkt kötü olarak yaklaşmayı çok severler. Ve ben de yaşım otuzu geçtiği için arkadaşlar, artık bu yaşı da bildiğim için, nasıl cevaplayacağımı da bildiğim için çok fazla kafaya takmıyorum işin açıkçası. Ne zamandan beri YouTube'dasın, neler değişiyor demiş. YouTube dışında bir işin var mı ya da başka bir şeyle uğraşıyor musun diye. Bunun cevabını vermiştik zaten. İnşaat sektörü. Yani aslında ekmek neredeyse ben oradayım arkadaşlar. Bir yerde bir iş çıkarsa gider çalışırım. Akşam evime ekmeğimi alırım. Gelirim yerim abi. Bir soğan bir ekmek de olsa beraber oturur yeriz ailemle. Kesinlikle inkar etmeyiz. Bolluk bereketliğimiz olduğunda da zaten görüyorsunuz ki çocukları sevindirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadarıyla sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Ee, kısa ve öz. Ee, Allah nasip ederse güzel bir düşüncelerim var. Umarım bu düşüncelerimle beraber güzel yerlere geliriz kardeşler. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Ayrı ayrı hepinize teşekkür edemiyorum ama hepinizi ayrı ayrı yanaklarından öpüyorum. Bana gerçekten destek olup bu yolda beni yalnız bırakmayan sen değerli kardeşim. Allah senden bin kere razı olsun. İyi ki sen varsın, iyi ki sen bizi buldun, iyi ki bizimle tanıştın. Ben de iyi ki senin e, bir abin olarak buralardayım. Nasip olursa inşallah buralarda olmaya devam edeceğim. Kendine çok iyi bak. Videoya da artık like atarsın herhalde, bilmiyorum. Kendine iyi bak, görüşürüz. Hoşça kal, bay bay.